Evet arkadaşlar, e, arka balatanın değişmesi gerekiyor. Bunu değiştireceğim şimdi. E, onun için de egzozu sökmemiz gerekiyor. Daha sonra şu görmüş olduğunuz muhafazayı sökmemiz gerekiyor. Amortisörü buradan gevşetmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yine daha önce sökmedim. E, sökerken nasıl olduğunu hep beraber yine bakacağız. Şu görmüş olduğunuz somunu da şundan önce ve şunu sökmeden önce gevşetmemiz gerekiyor. Ama ilk önce şu egzozun altında egzozu tutan onluk iki tane somun var. Onları e, şu anahtarla gevşetmem gerekiyor. E, sökerek daha sonra şu bir, şu iki cıvataları sökerek egzozu çıkaracağım. Daha sonra arkadaki muhafazayı o şekilde devam edeceğiz bakayım. Evet, şöyle on lokma on lokmayla şurada görmüş olduğunuz somunu gevşeterek ilki gevşedi. İkincisi şurada. Şimdi bunu gevşetirken dikkat edin. Şurada. Tamam. Evet, tamam.
Şu gördüğünüz somun bir. Bir de şu tarafında daha önce gevşetmiş olduğumuz somunu çıkarıyoruz. Şu somun iki. Şöyle göstereyim. Şuradaki bir somun, bir de şu taraftaki ikinci somunu söktük. Ve şimdi şu cıvatayla şuradaki cıvatayı gevşeteceğiz. Bunun için de on dört lokma lazım. Şöyle bir kol lazım. Cırcır kol, uzun kol. Bununla beraber bunu bunu gevşeteceğiz. Bir de şurada bir tane. Evet. Zaten kendini tutmamız gerekiyordu oradan. Kendini aşağı saldı. Eksozu çıkardık. Şöyle koyalım.
Şimdi şu araya, şimdi bu tarafına mı altına üstüne veya gelecek şekilde birazdan bakacağız. Levye koyup şunu gevşetmemiz gerekiyor. Şu dönmemesi sağlamamız lazım. Çünkü bununla beraber somun da dönüyor. O bunu gevşeteceğiz. Bunu gevşetip söktükten sonra da amortisör, amortisörünü şuradan sökeriz. Büyük ihtimal bu böyle gelir. Gelmezse bir de üstten sökmemiz gerekiyor. Şu iki tane civatayı da söktükten sonra şu muhafazayı alabileceğiz. Onun arkası ardından da e, arkada fren telinin somunu gevşeterek kampanaya e, balatanın serbest bırakacak şekilde gevşeterek tekeri çekerek çıkaracağız. Şöyle bir demir e, veya bir levye lazım. Tekerin şu şekilde döndüğü için somunu gevşetirken şunu şu alt tarafa şu şekilde koyup şunu gevşetmek için yüklendiğimizde teker dönmeyecek. Şu bunu bu tekeri tutacak. Bunu çok rahat bir şekilde gevşetebilirsiniz. Çünkü levye de olabilir. Uzun bir tane demir parçası da olabilir. Artık sizdeki neyse. Ben bunu buldum burada. Bu şekilde yapacağım. Bakalım nasıl olacak. yirmi dört lokma. Cırcır kol. Somunu çıkartıyoruz. Burada bir tane pul olursa gerek ama yok. Tamam. Bunu da buradan alabiliriz. Tamam. Şimdi şunu sökeceğiz. Bu da büyük ihtimal. Somunu gevşettik. Şimdi amortisörün şu cıvatasını sökmemiz lazım. Onun için de on iki lokma gerekiyor. Ee, on iki, on dört, on iki lokmayı takıyoruz.
Tamam, tekerlek çok rahat çıkabilir. Üst tarafı sökmeye gerek yok. Şimdi şu ikisini söküp şu muhafazayı almamız lazım. Onun için de sanırım on dört lokma. on dört lokma. Umarım görünüyordur. Sökeceğiz. Şu burca dikkat edelim. Yönüne. Şu aradaydı. Şu görmüş olduğunuz. En azından şu görmüş olduğunuz. Şimdi balatayı şuradan serbest bırakmamız lazım. Şuradan. Bunu olabildiğimizce gevşetelim. Yeterli gerçi de. Yine de gevşetmek istiyorum. Şöyle. Şimdi tekerleği çıkaracağız. Bunu daha önce ben de çıkartmadım. İlk defa çıkartıyorum. Umarım böyle yavaş yavaş heh, geleceğini umut ediyordum. Geliyor. Serbest, balatayı serbest bıraktığına emin olun.
O şekilde gelir ama şu tutuyor. Görmüş olduğunuz şu lastiği tutuyor muhafaza. Onu şuradan alyanla çıkartmamız lazım. Şu an bunu almayayım. Önce şunu gevşeteyim, sökeyim. Daha sonra tekerleği alıp balatayı değiştireceğiz. Lastiği çıkartmaya çalışırken şurası değmişti. Şurası. Onun için şuradan şunu sökmemiz gerekiyor. Bir de başka şöyle bir şöyle bir tane anahtar lazım. Uzun kol. Şu uçtan. Alyan uçlu da e, şöyle bu şekilde. Biraz kalkacak herhalde. Bu şekilde tekerlek çıkar diye umut ediyorum. Neyse şunu şöyle koyayım. Tekerleği şöyle aldık. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de balata. Bunu gevşetmek yeterliymiş. Şöyle kastırınca tekerlek çok rahat çıktı. Şimdi balatayı değiştireceğiz. Balata da bitmiş zaten gördüğünüz gibi. Yani bitmiş. Şu an yirmi dört bin kilometrede, yirmi beş bine dayandı. Balatayı ilk defa değiştiriyorum ama normalde yirmi bin kilometrede bir değişmesi, yirmi bin kilometrede bir değiştirsiniz. Tam zamanında değiştirmiş olursunuz. Bu son zamanlarda tutmuyordu. Bir de bunlarda kombini fren sistemi olduğu için arka balata tutmamaya başladığında ön balataya daha fazla, daha fazla tutmayı sağlıyor. Bu sefer de tehlikeli oluyor. Mümkün olduğu kadar yani arka balatayı zamanında değiştirmeye özen gösterirseniz çok iyi olur. Ön ve arka ayrı değil, aynı anda, ama ilk önce arkayı sıkıyor, daha sonra önü sıkıyor. O yüzden de bu bittiğinde tehlikeli olmuş olabiliyor. Şu an e, yeni balatayla onu değiştirdim. İlk önce şurayı bir balata spreyi sıkıp temizleyeyim yine orayı. Ya bunu e, çıkartırken şöyle çekin. Şuradan boşaltın. Diğer tarafı da aşağıya doğru salacak zaten kendini. Şöyle çıkacak. Çok kolay çıkıyor bu. Bunda bir sıkıntı yok. Yenisini de gene aynı şekilde takarsınız ama burayı temizlenmesi gerekiyor tabi. Şu şekil. Şöyle zaten şuraya denk gelecek. Şöyle çekerek taktıracaksınız. Yaylar üstünde olsun. Yine takarken beraber takarız. Hazır sökmüşken e, lastikleri de değiştirmek istiyorum. E, şu arka lastiği sökeceğiz. İlk önce şöyle bir aparat var. Şu şundan sibabı şuradan şu sibabı çıkartıyorsunuz. Havasını boşaltıyorsunuz. Daha sonra şuralardan e, tahta tahta tokozdan üçgen kesilmiş tahta tokozla çekişle vurarak lastiği aşağıya boşaltmamız gerekiyor. Burayı temizledim. Şöyle. Şunu şöyle çekerek. Şu an tamam. İşlem tamam. <clears throat> Arka balatayı taktık. Şu an çok da güzel oldu. Lastiği de değiştirdim. Ee, değiştirirken kendim levyeyle uğraşıp lastiğe zarar vermek istemedim, janta falan. Ee, gittim lastikçide makineyle değiştirdik. O da oldu. Şu an bunu e, takarak tekrardan e, her şeyi söktüğümüz gibi geri işleme başlayacağız.
Gene freni ayarlarken buradan ayarlarsınız. Biraz sıkarsınız onu. Rolantide çalıştırırsınız. Tekerin hafif dönmesi gerekiyor. Hafif dönerken rolantide e, bunu sıkarsınız. Teker durmayacak şekilde tam orada bırakırsınız. Şöyle iyi olsa gerek. Yine rolantide çalıştırdığımda ben bunu tekrardan ayarlayacağım.
O da tamam. Şimdi egzozu takacağız. Egzozu takarken e, boğazı oturtturacağız. Somunları tutturacağız. Fakat e, somunları, cıvataları da tutturduktan sonra şu cıvataları çok sıkmadan bütün boşluktan aldıktan sonra boğazı sıkıyoruz. Daha sonra buradaki cıvataları sıkarız. Sonra işlemi sonuçlandırmış oluruz. Şimdi egzozu takacağız. Buradaki cıvataları fazla sıkmayalım. Önce boşluklarını alalım. Daha sonra alttan egzozun boğazını sıktıktan sonra bunları komple sıkarız. Şöyle biraz boş bırakalım. Biraz şöyle. Biraz şöyle. Ay.
İşlem tamam. Şimdi size kolay gelsin.